Çalışıyoruz. Avro ve Avrupa Birliği. Bunlar tam bir palavradır. Avrupa, zaten avro denen para birimi, biz bunu tekrar vurgulayalım.
Üçüncü kez sahneye çıkmış bir şeydir.
Evet, bir kalpazanlık hikayesidir. Önce Napolyon'un rüyasıydı, ardından Hitler'in rüyasıydı. Efendim söyleyeyim, bugün işte Avrupa Birliği diyorlar falan filan ya. Sonuç itibariyle
İtalya'da neyin pazarlığını yapıyordu İngiliz Başbakanı?
işte diyeceğim, Avrupa Birliği parçalanmaya gidiyor. Diyorlar ki biz eyaletlere bölünelim. Mesela 2-3 tane aynı nasıl diyeyim, aynı siklette olan, mesela diyelim Güneydoğu Avrupa ülkeleri, İtalya, Yunanistan, İspanya, Portekiz, bunlar bir para birimine geçsin.
Kuzey bir başka para birimi
<clears throat> Yani İskandinavlar zaten süper avro olayı 2-3 ay önce çıktı o şey.
istiyorlar zaten.
Norveç, Danimarka, İsveç, İngiltere falan. Bunlar diyor biz ayrı bir para birimi yapalım. Yani bir çeşit parçalanaraktan önce bir eyaletler oluşsun. Sonra diyorlar hani belki Amerika falan filan gibi olur. Tabii bu arada Amerika parçalanıyor, haberleri yok, ayrı mesele. Diyeceğim şu, Cameron gitti şeye, İtalya'da güya tatilde. Nerede tatilde? Toskana Vadisi'nde. Toskana Vadisi neresi? Kuzey Ligi, yani İtalya'da Kuzey Ligi Partisi var. Yani bunlar İtalyan aşırı milliyetçileri diyelim veya muhafazakarları ve bunlar parayı gerçekten elinde tutan ve İtalya'yı İtalya yapan, katma değeri üreten şeydir, bölgedir burası.
Hı hı.
Şimdi oraya gitmiş işte Berlusconi ve diğer iş adamlarıyla görüşecek. Hani şunu istiyor İngiltere. Ya siz oradaki ligde kalmayın, Güneydoğu Avrupa'dakinde bizimle gelin.
Bize gelin.
Veya mümkünse İtalya bölünsün. <laughs> İtalya'nın yani çizmeden aşağısı gitsin Yunanistan'la, işte gariban diğer devrilen İspanya'yla şunla bununla birleşsin.
Katma değerli taraf bize gelsin.
Yani işte o meşhur İtalyan markaları, araba markalarını falan üreten o kuzey kısmı, mücevheratta falan kabiliyetli olan kısmı finansmanda. Diyor ki bunlar gelsin bizim işte İskandinavlardaki para birimine dahil olsun. Yani süper avroya dahil olsun. Bunun pazarlığını yürütüyorlardı. Ne hikmetse Nick Clegg'le Cameron hani İngiltere'de bir hastanede bir şey yaşamışlardı. Skandal bir olay. Başhekim gelip azarlamıştı ikisini. <clears throat> Ne hikmetse burada da bir aşağılanmayla karşılaştı Cameron.
Restoranda mı?
Evet, restorana gitmiş. Ayağında çorap yok diye şef garson kovmaya kalkmış. Kavga yani yumruk atmaya falan da kalkmış hatta. Cameron demiş sen benim kim olduğumu biliyor musun? Demiyor beni ilgilendirmez, ayağında çorap yok, çık git restorandan falan deyince Berlusconi mahcup oluyor. Ertesi gün aynı şef garsonu bir daha dikiyorlar restorana. Cameron bir daha geliyor. Yemek yiyor. Bu arada pazarlık yürüyordu. Zaten Londra'daki bu yangınlar falan filan var ya. İşte bak hepsi birbiriyle örtüşüyor.
Ne yapmış Berlusconi? Hamile kart yakınımdır mı demiş.
<laughs> Yani o da işte tabii Türkiye'ye fazla gidip gelince bazı kötü huylar ediniyor yani.
Peki madem o zaman Türkiye'ye gelelim.
Evet.
Dünya ekonomisi yanıyor. Yani Amerika'sı, Avrupa'sı vesaire. Gerçi Amerika'ya hiçbir şey olmaz diyenler de var.
Vallahi bilemiyorum neye dayanarak onu diyorlar.
Bilmiyorum, böyle ekonomi özel programları falan düzenleyip konuşuyorlar onları. Neyse, Fakat benim merak ettiğim şu. Dün ekonomi zirvesi de yapıldı. Bu arada o ekonomi zirvesi, yani bütün bakanların toplandığı ekonomi zirvesi niye AKP Genel Merkezi'nde onu da anlayabilmiş değilim.
AKP Genel Merkezi zirvede mi?
Bilmiyorum. <laughs> Ben Başbakanlıkta diye böyle bir toplantının olabileceğini düşünürdüm. Neyse, bu arada çok ilginçtir.
Yasal değil.
Bize bir şey olmuyor.
Yasal değil.
Bizde her şey yolunda ama ilginçtir. Türkiye hayallerini gerçek yapıyor. Yani hayalde gerçek oluyor.
Hı.
Hemen 10 maddelikte bir yol haritası çıkarılmış.
Hı hı.
İçinde bir sürü cekcek var da iki tane önemli detay var. Onu soracağım sana. Çünkü şöyle bir baktığımda bugün bir kontrolünü de yapacağım. 2007 22 Temmuz'dan sonra yılbaşına kadar gerçekleştirilecek 3 aylık acil eylem planıyla aynı.
Çok aceleyle planıymış demek ki 2007'den 2011'e kadar gerçekleştiremediklerine göre.
Neyse, iki detay var. Bunlardan birincisi özelleştirme programı kararlılıkla uygulanacak.
Evet.
Yani bu Halkbank ve Ziraat Bankası'nın 2012-2014 sürecinde satılma iradesinin ortaya konulduğunu gösteriyor.
Kuzey Kıbrıs'ın da hibe edilmesi anlamına.
Hibe edilmesi, Ziraat Bankası'ndaki o Tarım Kredi Kooperatifi'nin Ziraat Bankası'na dahil edilmesiyle birlikte.
Evet.
İkinci önemli detay İstanbul'un uluslararası finans merkezi olması çalışmalarına hız verecek.
Evet.
Şimdi cekcakları ve işin hikaye tarafını bırakalım.
Evet.
Ona inanan inanıyor zaten. Burada iki önemli detay var. Birincisi konuştuğumuz iki stratejik kurumun özelleştirilmesi bence gündeme gelecek. İkincisi, sana sormak istediğim bu. İstanbul'u uluslararası finans merkezi yapmak için
Evet.
nasıl bir taviz vermeyi düşünüyorsun? Çünkü burada bir cazibe yaratılması gerekiyor. Merkez Bankası 1.50'den 5'e yükseltti ama o operasyonel bir şeydi.
Evet.
Merkez Bankası'na daha mı çok baskı yapılacak?
Şimdi şöyle bir durum söz konusu olacak anladığım kadarıyla. Türkiye'de insanların daha kolay harcayabilmesi için hani iç piyasayı canlandırmak zorundaydık mantığından hareketle Türkiye'de faizleri bir miktar düşürmeye çalışacaklar.
Hı hı.
Açık söyleyeyim. Yani biraz enflasyon
Göze alıp tüketim faizi yaratacaklar yani.
yükselmesini göze alaraktan. <clears throat> Çünkü neden? Şimdi buraya bankaların gelebilmesi için, ya buranın bir finans merkezi olabilmesi için nasıl diyelim, insanların savurgan bir şekilde, müsrif bir şekilde yaşamaya devam etmesi gerekiyor.
Hı hı. Çok daha net karlılığın fazla olması gerekiyor bankacılık sektörü açısından.
Tabii yani kazanmayacağı yere adam neden banka götürsün veya neden ekstra şubeler kursun, yeni şubeler kursun? Dolayısıyla ne diyorlar? İşte efendim söyleyeyim, biz diyorlar İstanbul'u finans merkezi yapacağız. Daha sonra ne yapacaksınız? İşte vatandaşı daha çok borçlandıracağız. Peki daha sonra ne yapacaksınız bir sonraki kademede?
Libya, Suriye vesaire bu çeşit ülkeleri liberal ekonomilere kazandıracağız.
Hı hı.
Oralara kredi vereceğiz. <clears throat> Yani Türkiye'yi sömürdüğümüz yetmezmiş gibi, Türk vatandaşlarını sömürdüğümüz yetmezmiş gibi biz diyor yabancı bankerlerle işbirliği yapacağız.
Türkiye'yi tetikçi olarak kullanacağız.
Artık İstanbul ne olacak? Mazlum halkları, ülkeleri, efendime söyleyeyim, sömüren bir merkez haline gelecek. Bunun için de kardeşim harcayın, harcayabildiğiniz kadar.
IMF'deki söz oranınızı da arttırdık.
Yani size bir sandalye de veririz. İşte Ali Babacan orada oturur, bilmem şu olur, bu olur falan. Vallahi ben şunu söyleyeyim şimdi. Obama kontrolden kaçırıyor iş. İngiltere'nin hali ortada, Avrupa'nın hali ortada. Almanya diyorlar ki yeni batacak ülkeleri sen sırtla. Almanya diyorlar ki madem sırtlayacaksın da bir de para bul yani.
Hı hı.
Çünkü sırtla sırtla nereye kadar? Hepsini batan ülkelerin tamamının tahvilleri şeyde. <clears throat> En büyük kısmı Almanya'da.
Hı hı.
Bu yükü taşıyamıyor. Dolayısıyla böyle bir ortamda, böyle bir konjonktürde, efendime söyleyeyim, finansal savaşın artık 3. Dünya Savaşı'nın ana karakteri haline geldiği bir ortamda, valla açık söyleyeyim, o zirve mirve diyorlar da, demek ki kendilerini böyle çok ahım şahım bir yerde görüyorlar. Ben söyleyeyim, bu tam bir rezalettir, tam bir skandaldır. 2007'deki AC eylem planı bahsettiğin gibi. <clears throat> 4 sene 5 sene neden yapmadılar bu işleri?
Canım şimdi yapacaklarının garantisi yok.
Bu saatten sonra mı tedbir alacaklar?
Cekcaklarla dolu. İki detay var orada önemli işte.
Ya tamam da Çetinciğim, şimdi finans merkezi yapacakmış. Palavra. Neymiş?
Özelleştirme.
Özelleştirme yapacakmış. Palavra. Efendime söyleyeyim. Ve oradaki en tehlikeli şeyi söylüyorum ben. Kuzey Kıbrıs. Yani Kuzey Kıbrıs'taki Kooperatif Bankası'nı ve Vakıf Bankası'nı kalkıp Türkiye'deki bankalara dahil ettiler. Halk Bankası'na şeye, Ziraat Bankası'na.
Ve oradaki tarım arazileri ipotekli oraya.
İpotekli. Yani Kuzey Kıbrıs'ı o kadar harekatla bilmem neyle kurtardık. Şimdi Tayyip Erdoğan istiyor diye İstanbul'u finans merkezi yapacak diye.
Özelleştirmeye bonus vereceğiz.
<clears throat> Çünkü düşünebiliyor musun? Kuzey Kıbrıs'ı almak demek yani kaç tane banka gelir biliyor musun sen yani Kuzey Kıbrıs için Türkiye'ye?
Hı hı.
Ha böyle bir şey de yani marifet değildir. Sen eğer malını çarçur ediyorsan Kıbrıs gibi şu anda Doğu Akdeniz ve Akdeniz'deki bu biz neyin kavgası sürüyor bunu anlatmaya çalışıyoruz programlarımızda.
Petrol, doğalgaz.
Petrol ve doğalgaz. Sen kalkıyorsun böylesi bir imkanı yok pahasına Batılı'ya vereceksin. Batılı tabii gelir buraya banka açar.
Bir dakika, bir dakika.
Banka şubeleri.
Bir detay var, bir detay var.
Ondan sonra finans merkezi mi olsun olacak?
Bir detay var Mete, onu kaçırmamak gerekiyor. Batılıya değil, Amerikalıya.
Veya hangisi?
Hayır, niye bunu altını çizmek lazım? Yani son Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ziyaretinde Sayın Başbakan'ın o çıkışlarının da tercümesi bu aslında. Avrupa'yı bypass edip bir anlamda Amerika'yı oraya yerleştirmek için ortam hazırlanıyor. Bunun kanıtı da 1 Ekim'de ExxonMobil firması sondaj vuruyor Kıbrıs Rum kesiminde.
Hayır, şimdi şöyle bir Rum kesiminde diyorsun. Tamam, güzel. Rumlar başka bir şey daha yaptı. Adanın tamamı diyor tek devlettir diyor. Kuzey tarafındaki petrol sahalarını da ihaleye çıkarıyor şimdi.
Bizde ses yok.
Ya inanamıyorum ben. Yani Ankara'daki AKP hükümeti Türkiye ve Türklerden başka herkesin menfaatine çalışma yapıyor. Bu olay bu kadar basit. Ya biz kediye kedi deriz kardeşim. Olay ortada. Kalkıp da sen Türkiye'nin varlıklarını binlerce yıl içerisinde edindiği varlıklarını 3 kuruşa 5 kuruşa kendi hamasi hayalleri, maceraları uğruna kalkıp da heba edemezsin.
Bu çok kritik bir konu.
Yani
Gerçekten çok tartışılması gerekiyor Türkiye'de ama ne yazık ki bunlar hiç tartışılmıyor. Tartışılan konulardan birine geçelim o zaman. Merkez Bankası'nın son operasyonu. Yani politika faizi ve gecelik faiz, repo faizi üzerinde yaptığı operasyon. Şimdi bir senedir ortaya konulan iradeye ters bir pozisyon alındı. Konjonktür olarak tartışılabilir ama benim aklıma şu geliyor. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun? Türkiye'nin finansmanı ile ilgili, sıcak paraya yönelik finansmanı ile ilgili öyle bir açmaz var ki bir anlamda dur deniliyor. Yani 1,5'tan 5'e sıçraması başka bir anlam vermiyor bana. Bilmiyorum sen ne düşünüyorsun?
şimdi Çetin'cim, konjonktür tıkanmış durumda. Çok sıkışık bir dönemden geçiyoruz. Sırat Köprüsü gibi yani. Şimdi böyle bir ortamda işte demişler ya 2007'de acil eylem planı. 4-5 sene sen öyle işi safsaklarsan, yan gelip yatarsan 4 sene 5 sene sonra da kalkıp hala aynı eylem planını için yeni plan proje yapacak durumdaysan, ya daha bir icraat falan da yok. Plan proje zaten onu da yapmamışsın 4-5 senede. Şimdi diyorlar ki Merkez Bankası bu işi kontrol etsin. Ya diğer bakanların görevi neydi? 4-5 senedir ne iş yapar bu bakanlıklar? Devlet Planlama Teşkilatı ne iş yapar?
Bu arada haberin eğer haberde eksiklik varsa bilemeyeceğim ama bu AKP Genel Merkezi'ndeki toplantıda işte bakanların ismini sarmış, partinin ekonomi kurmayları katılmış onun dışında. Bu kadar kritik bir toplantıda Merkez Bankası Başkanı niye yok? Ben de bunu anlamadım.
Vallahi onurlu bir hareket sergilemiş. Çünkü devlet kurumlarının toplanacağı yer bir parti merkezinin bina, genel merkezi falan olamaz. Ha şimdi gidiyorlar ya işte Suriye'ye posta güvercini, sevgi kelebeği gibi gidiyor böyle mesaj götürüyor falan filan. Neyle suçluyor? Parti devletiymiş. Sen dön de Ankara'ya bak. Türkiye'yi parti devleti haline getiriyorsun. Hesap vermeden genel seçime giden bir ülke Türkiye. Söyledik. Dernekler, vakıflar, şirketler ne yapar? Sene sonunda, yıl sonunda bir hesabını verir ortaklarına. 73 milyon değil mi bu ülkenin ortağı? Bu ülkenin sahibi şey midir? Tayyip Erdoğan mıdır? Ve arkadaşları mıdır? Hayır değildir. 73 milyonda bir hisse herkesin nüfus cüzdanı nispetinde, anlatabiliyor muyum? Herkes hak sahibidir. Hakkari'deki de, Kars'taki de, Antalya'daki de, İstanbul'da hepsi. Fakat gidiyor Kendi partisinin genel merkezinde devletin kurumlarını topluyor. Böyle bir hakkı yok Tayyip Erdoğan'ın. Buna bu hakkı kim verdiyse Amerika'daki başkanlık, hani başkanlık sistemi deyip duruyor ya.
Hı hı.
Amerika'da daha yapamaz bunu.
Türkiye'de yapılıyor. Ben yaptım oldu diyor.
Holding midir, şirket midir? Yoksa siyasi parti midir?
Peki kumar ekonomisinin faturası ya İMKB'yi teğet geçmedi Mete ya.
Geçmez. Bu sadece bir şeydi, tanıtımdı. Hani o iftarlarda ne oluyor? Önce bir çorbayla falan açılış oluyor ya.
Reklamları izledin.
Yani İMKB'deki hadise bir şeydir. Daha tanıtım faslı. Görelim bakalım 1-2 hafta içerisinde daha neler olacak. Yani açık söyleyeyim şimdi mesela Rus ekonomisi ne hale gelecek? Rusya'da da kötü sinyaller var. Çin'in ne yapacağını bilmiyoruz. Asya Pasifik şeyden daha tehlikeli. Çünkü neden? Tabiatı itibariyle Asya Pasifik bölgesindeki yatırımcılar daha anlık, daha refleks kararlar verebiliyorlar. Ve panik daha hızlı yayılabilir. Yarın öbür gün mesela diyelim gelecek hafta pazartesi veya bu cuma.